Merhaba, bugün sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede Amerikan edebiyatının ve tarihinin seyrini değiştiren bir eseri mercek altına alıyoruz. Harriet Beecher Stowe'un Tom Amca'nın Kulübesi. Bu önemli eseri yaptığı kapsamlı değerlendirmeler ışığında konuğumuz Hasan Özkan Yıldız ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Hasan Özkan Yıldız. Bu etkileyici eser üzerine yaptığım analizleri sizinle paylaşmaktan memnuniyet duyacağım.
Harika. O zaman hemen başlayalım isterseniz. Sizin değerlendirmelerinize göre bu kitap neden bu kadar önemli? Hatta dünyayı değiştiren eserler arasında sayılıyor, değil mi? Yazıldığı dönemde nasıl bir etki yaratmış?
Kesinlikle. Değerlendirmelerime göre bu eser basit bir romandan çok öte. Adeta toplumsal bir silah olmuş, bir devrimin edebi kıvılcımı diyebiliriz. Şöyle düşünün, yayımlandığı 1852'de eşi benzeri görülmemiş bir etki yaratmış. ABD'de ilk yıl 300 bin satıyor, İngiltere'de 1,5 milyon. İnanılmaz rakamlar bunlar o dönem için.
1,5 milyon mu? Müthiş.
Evet, hatta İncil'den sonra en çok satan kitap olduğu bile söyleniyor. Yani etkisi sadece satışta da kalmamış tabii.
Nasıl yani? Toplumu nasıl etkilemiş?
Kuzeyde kölelik karşıtı yani abolisyonist hareketi resmen ateşlemiş. O zamana kadar kölelik hep böyle soyut, politik bir tartışmaydı. Ama bu kitapla birlikte kişisel bir ahlaki seçime dönüştü. İnsanların vicdanına dokundu.
Anladım. Yani teoriden pratiğe, daha doğrusu duyguya indirgedi meseleyi.
Aynen öyle. Okuyucular kölelerin yaşadıklarını, ailelerin nasıl parçalandığını hissettiler. Ama güneyde durum tam tersiydi tabii.
Orada nasıl karşılandı peki?
Orada büyük bir öfkeyle karşılandı. Çok büyük tepki çekti. Kitap yasaklandı, yazarına ölüm tehditleri yağdı. Hatta iş o noktaya vardı ki köleliği savunan anti-Tom denen bir karşı edebiyat akımı bile doğdu.
Vay canına, bir kitap yüzünden yani.
Evet, hani şu meşhur rivayet vardır ya, Başkan Lincoln'ın Stowe'la karşılaştığında işte büyük savaşı başlatan küçük hanım dediği söylenir. Bu bile kitabın o dönemdeki algılanan muazzam etkisini gösteriyor aslında. Kamuoyunu şekillendirme gücü inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz. Peki yazarını, yani Harriet Beecher Stowe'u bu kadar etkili, bu kadar güçlü bir eser yazmaya iten neydi? Sizin analizlerinize göre motivasyonları nelerdi?
Değerlendirmelerimde öne çıkan temel motivasyon köleliğe karşı duyduğu derin ahlaki öfke. Özellikle 1850'deki kaçak köle yasası.
Ha, o yasa. Kuzeylileri bile sorumlu tutuyordu, değil mi?
Evet, aynen öyle. Kuzey eyaletlerindekileri bile kaçak köleleri sahiplerine iade etmekle yükümlü kılıyordu.
Bu durum Stowe gibi pek çok kişide büyük bir infial yaratmış. Ahlaki bir isyan adeta.
Anlıyorum. Başka kişisel sebepleri de var mıydı?
Var, evet. Çok önemli bir kişisel trajedisi var. 1849'da 18 aylık oğlunu koleradan kaybediyor. Bu acı çocukları zorla ellerinden alınan köle annelerle çok derin bir empati kurmasını sağlamış. Onun acısını kendi acısı gibi hissetmiş adeta. Bir de ailesinden gelen bir telkin var. Ablası ve eniştesi, köleliğin lanetli bir şey olduğunu tüm ulusun hissetmesini sağlayacak bir şeyler yaz diyorlar.
İlginç.
Ve bir de bir kilise ayininde gördüğü bir vizyon var. Dindar bir kölenin, yani Tom karakterinin ilk ilham kaynağı olan bir figürün öldürülüşünü görüyor zihninde. Bunların hepsi birleşince ortaya bu kitap çıkıyor.
Yani amacı sadece politik bir mesaj vermek değil.
Kesinlikle değil. Amacı köleliğin sadece politik bir sorun olmadığını, aileleri parçalayan, insan onurunu yok eden ve en önemlisi Hristiyanlık öğretileriyle asla bağdaşmayan büyük bir günah olduğunu okuyucunun hissetmesini sağlamaktı. Duygulara hitap etmek istemiş.
Çok net anlaşıldı şimdi. Peki Stowe kimlerden etkilendi bu eseri yazarken ve o kimleri etkiledi? Yani edebiyat tarihinde bir zincirleme reaksiyon gibi düşünebilir miyiz?
Tabii ki. Etkilendiği kaynaklar oldukça çeşitli. Bir kere kendi ailesi. Beecher ailesi, entelektüel ve aktivist bir aile. Püriten ve Kalvinist teolojiden çok etkilenmiş. Bunun yanında Josiah Hansom gibi gerçekten yaşamış eski kölelerin anlattıkları, kölelik karşıtı belgeler, Theodore Dwight Weld gibi isimlerin çalışmaları. Hatta Charles Dickens gibi yazarların sosyal eleştirilerinden de etkilendiği söylenebilir.
Peki onun etkiledikleri?
Etkiledikleri de çok geniş bir yelpazede. Abolisyonist hareketi, Frederick Douglass gibi önemli isimleri derinden etkiledi. Siyasi liderleri, az önce bahsettiğimiz gibi Lincoln'ı etkilediği düşünülüyor. Güneyde o tepkisel anti-Tom edebiyatını doğurdu. Ve tabii kendinden sonra gelen Mark Twain, Toni Morrison'ın sevilen romanı, Alice Walker gibi pek çok önemli yazara ilham verdi. Protesto edebiyatı geleneğinde gerçekten bir çığır açtı diyebiliriz.
Peki bir sonraki inceleyeceğimiz eser olan Mary Shelley'nin Frankenstein ile bir bağlantı kurabilir miyiz sizce, tematik olarak?
İlginç bir nokta. Evet, kurulabilir bence. Şöyle ki, her iki eser de toplum tarafından yaratılan ve sonra dışlanan, ötekileştirilen figürleri ele alıyor. Frankenstein'da bu figür canavar, burada ise köleleştirilmiş insanlar. Her ikisi de yaratıcının ya da işte sistemin sorumluluğunu, dışlanmışlığın acısını, aidiyet arayışını sorguluyor bir nevi. Farklı bağlamlar ama benzer insani dramlar.
Evet, bu ilginç bir paralellik gerçekten. Peki yazarın Tom Amca'nın Kulübesi'ne benzer başka eserleri var mı?
Yani bu başarının ardından neler yazmış?
Evet, Stowe oldukça üretken bir yazardı aslında. 30'dan fazla kitabı var. Mesela A Key to Uncle Tom's Cabin diye bir kitap yazmış.
O ne hakkında?
Orada romandaki iddiaları olaylarla desteklemeye çalışıyor. Yani bakın bunlar kurgu değil, gerçek demeye getiriyor. Bir de Dred, A Tale of the Great Dismal Swamp var. O da köle isyanını ele alan bir başka romanı. Ayrıca New England yaşamı, Püriten geçmişi üzerine yazdığı romanları da var. The Minister's Wooing, Old Town Folks gibi.
Anladım. Bu eserlerde de benzer temalar mı işleniyor?
Evet, yani toplumsal adalet, ahlaki ikilemler, din, güçlü kadın karakterler gibi temalar bu eserlerinde de mevcut. Ama dürüst olmak gerekirse hiçbiri Tom Amca'nın kulübesinin yarattığı o muazzam etkiye ve üne ulaşamadı. O gerçekten onun başyapıtı olarak kaldı.
Ne gibi eleştiriler var, özellikle modern bakış açısıyla?
Evet, bu da işin diğer bir boyutu. Değerlendirmelerim kitabın tarihi öneminin altını çizerken bu eleştirilere de dikkat çekiyor. En başta karakterlerin stereotipik olması meselesi var.
Yani tiplemelerin karikatürleşmesi gibi mi?
Aynen. Özellikle Tom amca karakteri zamanla fazla uysal, beyazlara yaranmaya çalışan olumsuz bir tiplemeye dönüştü ve bu şekilde algılanır oldu. Bu önemli bir eleştiri.
Başka?
Aşırı duygusal üslup, yani sentimentalizm eleştiriliyor. Hani duyguları coşturayım derken bazen gerçeklikten kopma, karakterleri basitleştirme durumu. Dönemin bazı ırksal önyargılarını taşıması da bir diğer nokta.
Mesela?
Mesela kitapta yer yer siyahların Afrika'ya geri gönderilmesi gibi o dönemin kolonizasyon fikirlerine rastlanıyor. Ve tabii James Baldwin gibi yazarların da dikkat çektiği gibi beyaz bir yazarın siyah deneyiminin ne kadar otantik anlatabileceği sorusu. Bu da önemli bir tartışma konusu.
Anlıyorum. Yani hem çığır açıcı hem de kendi zamanının çocuğu bir eser. Mirası oldukça karmaşık.
Kesinlikle. Ama tüm bu eleştirilere rağmen kölelikle mücadeledeki o devasa tarihi rolünü de kimse inkar edemez. Bu bir gerçek.
Hasan Özkan Yıldız, bu değerli değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz. Tom amcanın kulübesinin bu karmaşık mirasını ve edebiyatın bir kitabın nelere kadir olabileceğini bize bir kez daha hatırlattınız. Size de dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Acaba bir kitabın bugün de benzer bir toplumsal değişimi tetikleme gücü olabilir mi? İşte bu soru üzerine biraz düşünerek ayrılabilirsiniz belki de. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.